Hızlı hayvanların yarışı başlıyor.
Evet canlar, bugün yarışa gireceğiz ve birinci olmak için mücadele vereceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Play diyerek oyuna başlıyorum canlar. Bakalım ne olacak? Şu an bir karşılaşma arıyor. Bir sürü hayvanla birlikte biz yarış yapacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Canlar oyun başlıyor. Rakipler geldi. Bu bir koşu yarışı, tamam mı? Bu biziz. Niye biz böyleyiz bilmiyorum. Diğerleri renkli renkli.
Niye minnakız biz?
Şimdi bizim özelliklerimiz var. Mesela özelliklerden biri böyle hızlanma alabiliyorum. Böyle beni niye yavaşlattınız?
Aha!
Nasıl yaptınız onu? Ben de yapabiliyormuşum Q'ya basarak.
Birinin özelliği mi?
Bak ben de yapabiliyormuşum.
Hepimizin mi var?
Ha bunlardan diyor hangisini yavaşlatmak istersin diyor. Birinciyi yavaşlatmak istiyorum canlar. Bak birinciyi gördün mü? Ben de yavaşlattım. Mesela şu hızlı gidiyor ya, şimdi onu yavaşlatacağım.
Aa!
Özellik gelecek sanırım.
Ya!
Oyunu yeni yeni çözüyoruz. Bu ne özelliği? Mine derken. Mayın koydum buraya. Mayın mı koydum? Vallahi mayın koydum, onu sersemle.
Patlattı.
Ya şunu ben alsaydım ya. Şimdi canlar şunu tekrar yavaşlatmaya çalışacağım. İkinci bunu seçtim. Ay koruma açtı.
Ay, gidiyor.
Koruma açtı biliyor musun?
Olmadı mı?
Hızlanma almaz. Ben de hızlanma kullanabiliyorum sanırım. Kullanayım canlar. Yanlışlıkla koruma açtım.
Ça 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 ça.
Birinci oyun şey zaten de şu an oyunun sonunda birileri hızlanma kullanacak diye korkutuyorum. Korkuyorum.
Korkutuyoruz. Onların gözlerini korkutuyoruz biz.
Kimseye vermeyeyim ya. Biri bana şey bir dakika geliyor. Koruma aldım. Bir atak yapacak da bana mı yapacak? Aa dur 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 dur. Ben bana çarpmak güzel.
Aa çok iyi. Son anda var ya.
Süper. Space artı 2 hızlanma kazandık. Yavaş yavaş oyunu çözüyoruz canlar. Daha birinci bölümdeyiz.
Kaç kaç kaç.
Biri elektrik kullanıyor, inşallah bana değildir. Güzel. Şu an canlar eğer önüme biri geçerse onu yavaşlatacağım. Ne olur bana çarp. 5 hızımı düşürdü ya.
Hayır.
İnşallah bana gelmiyordur. Şunlardan doğru düzgün bir şey çıkar. Yarışa da 50 metre 100 metre kaldı canlar son. Güzel.
Aha gördük.
Bu ne? Artı bir gem. Yani burada yavaşlatma kazandık. Ben rastgele birine kullanıyorum ya özelliklerimi.
Kullan canım, nereye gidiyorsa artık.
Dur dur arkadan roket geliyor.
Füze geliyor vallahi geliyor.
Aldım, korumaya açtım. İnşallah koruma bitmedi. Aa! Gidiyor bak şu gidiyor gidiyor gidiyor. Şu birinci yavaşlattım ama.
Aa, kazanacak. Bassana, hızlı koşman yok mu?
Bastım, bir başka özelliğim yok ki.
Hızlı koşman yok muydu?
Adam ne yaptı? Sonda durdu durdu canlar, bir anda geçti ya. Böyle bir şey olabilir mi?
No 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 no.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu canlar. Neyse birinci yarışı ikinci olarak tamamladık. Şimdi yeniden yapmak istiyorum.
Biz bu işi çözeriz.
Rakipler geldi tekrardan canlar. Birinci oyun alışma oyunuydu. Yani oyundaki şeyler öğrendik. Şu an biliyorum ki hızlanmayı kullanmamam lazım. Yani hızlanmayı oyunun sonuna saklayacağım. Ve önde giden birilerine yavaşlayacağım. Şu an sakin olacağım canlar. Bu ne? Bunu bilmiyordum. Onu ben kendime kötü... Dur, bana vurmasın. Biri bana ama nasıl vuracağını anlamıyorum ki.
Kendi kendine mi bir şey yap?
Bak birbirlerine vuruyorlar ya. Mesela bu hızlandı gidiyor. Bunu şöyle dörde vuralım canlar ama koruma kalkanı açıyorlar ya.
Evet.
Bak gitti bir de o aldı kutuyu. Çok şanslı.
Önden önden gidiyor.
Canlar ben şu an bayağı geride kaldım.
Arkadaki geliyor.
İnşallah şuna bir daha atayım ya. Ay koruma kalkanı yine kullandılar. Çok kötü oldu.
Ya.
Çok kötü oldu.
Fark etmesi çok kötü oldu.
Ben artı aldım da onlar farkı açtı gitti. Acaba kullansam mı hızlanmam azıcık? Azıcık hızlanayım ya.
Azıcık hızlan. Çok hızlanma. Dolsun geri o.
Aynen aynen.
Beni kim yavaşlattı ya?
Aa, yine.
Beni kim yavaşlattı ya? Canlar şu hiçbir şekilde durduramadık.
Yine.
Şu mu acaba? Şu mu? Yo, ikinci. Aynen onu yavaşlattım, güzel. Ben ona kullanmam gerekiyor. Koruma kalkanım da vardı. Adam çok fark açtı gitti.
Ya bir acıcık acıcık.
Ben ne yapacağım bilmiyorum. Mayına çarptı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ay şunu ben alsaydım ya.
Enerji, enerji.
Canlar şu öndeki goblini birinin durdurması gerekiyor. Bayağı farklı. Şuna bir atsanıza şey ışın.
Biri şunu durdurabilir mi?
Ha bakabiliyormuşum arkadakiler. Arkadakiler çok geride kaldı. Güzel. Artı bir hızlanma daha kazandık. Süper. Ama benim o goblini nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Aa yarış bitme şey yaklaştı. Ben onu yakalayamadım ki.
Ay enerjim bitti.
Canlar tüm hızımı kullandım. Azıcık fark kaldı ya.
<laughs> Hayır. Hayır yine o geçti.
Yine ikinci olduk. Şaka gibi birinciliği bir türlü yakalayamadık. Oyunu da çözemedik. Başta mı kullanacağım sonda mı anlamadım. Ama çok güzel. İkincilik de güzeldir canlar. 6 kişi arasında ikinci oldum. Güzel güzel.
Yani.
Bir daha tekrar.
Birinci olamadık, ikinci olduk.
Olsun olsun. Canlar yeni bir harita. Yine 6 tane rakibimiz var. Şu maymunlar, zombiler falan çok tehlikeli. Başta azıcık bir kullansam mı ya? Başta çok da emin değilim.
Sonra doluyor mu?
Bak herkes özellik falan kullanıyor.
Bizim özelliğimiz yok mu?
Azıcık şöyle hızlanayım. Azıcık şöyle biri şey kullanıyor. Bana gelecek sandım, bana gelmedi ya. Bak buradan geliyor mesela.
Hadi ya.
Bu ne? Mine, mine. Birine mine koydum da beni kim yavaşlattı yine ya? Azıcık şu eski gücümü sağlayayım.
Ben de diyorum ki Mine diye biri bize bir şey attı.
Birine mine.
<laughs>
Tekrar mine koyduk canlar öne. Güzel. Ama böyle bir roket falan kullanacakları zaman diyeceğim de bu ne? Tam fena etmiyorum. Bak bunu da yavaşlattım. Güzel. Birine mayın koydum. Ben bayağı rakipler... Ben niye hızımı düşürdü oyun ya?
Kaç kaç.
Şu an öndeyim canlar, güzel. Şu goblini yavaşlatabilirim.
Evet niye oyun? Neden oyun? Oyun.
Şu öndeki goblini yavaşlatacağım dedim.
<laughs>
Hemen bak kalkan açtı.
Ya seni goblin.
Artı 5. Güzel güzel güzel. Bana gelmesin, bana gelmesin. Nasıl bana denk geliyor canlar? Şu gobline bir daha atacağım. Sürekli şuna baksana, sürekli kalkan açıyor. Azıcık hızlanıp şurayı geçmek istiyorum.
Açılıyorsa sen de aç.
Ben de açıyorum da ne zaman atacaklarını tahmin edemiyorum. O nasıl tahmin ediyor bilmiyorum. Bir daha kalkan yaptı. Güzel güzel. Süper gidiyoruz canlar. Onu durdurdum. Hızlanacağım da ben şu an o yine fark.
Hayır, yine bize denk geldi. En arkada kaldım.
Şu an sanırım 6. olduk. Her oyunda birinci olmaya çalışırken 6.
Evet.
nasıl oldum hiç anlamadım. Her oyun daha da zorlaşıyor canlar.
En arkada kaldık.
Tam yönümü düzeltebiliyorum. Bakabiliyorum da ben hiçbir şey anlamadım ya. Ben yine en arkada kaldım.
Düzeltsek ne olur? En arkadayız.
Şu an hızlanacak hiçbir özelliğim de yok canlar. En arkada kaldım. Oyunu niye çözemedik onu da anlamadım.
<laughs>
Bu ne? Şu an önüme bir şey açıyorum. Bu ne işe yarıyor? Bu hiçbir işe yaramıyor.
Ne oluyor? Hiçbir şey yaramıyor. Evet ne oluyor? Hiçbir şey yaramıyor. En sonuncu olarak bitirdik.
Bari sinirleneyim şöyle. What? Nasıl sonuncu kaldım ben diye.
<laughs> Ne?
Canlar birinci olacağız ama ben inanıyorum ya. Videonun sonuna kadar biz bir tane birinci oluruz diye düşünüyorum. Altıncı oldum ya. Şaka gibi sonuncu oldum.
Evet. <laughs>
Canlar yine bir parkurdayız. Yine parkurdayız da bu sefer birinci olalım lütfen ya. Nasıl denk geliyor bilmiyorum.
Ne yapıyorlar da onlar ya?
Önde özelliklerimi kullanmayacağım. Bak önde kalkan kullanıyorlar. Bırak kalkanla bana atma. Bana atmazsın değil mi? Güzel. Önce canlar şu şeyimi, hızımı sadece tamamlayacağım.
Attı.
Eski hızıma çıkacağım geri. Güzel güzel. Özellikleri önden önden kullanmayacağım. Bak bu sürekli kalkan kullanıyor. Birazdan ona canlar sürekli şey yapacağım. Saldıracağım. Mayın var önünde. Kalkan mı kullanacak?
Önümüze mayın falan güzel.
Hayır, çarptı.
Yavaşladı yavaşladı.
Biz neyi yanlış yapıyoruz?
Geliyor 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 şimdi. Şimdi kalkan patla, kalkanım var.
Hayır.
Çok güzel. Bir daha mı var burada? Güzel kalkan.
Ay ne oldu ya?
Siz niye 3-4 kişi bir anda bana saldırıyorsunuz? Ne oldu? Amacınız ne?
Azıcık öndeyiz diye ay, o ışınlandı mı oraya?
Bana vurmaz, bana vurmadı. Çok güzel, çok güzel.
Ne oldu?
O çok hızlı gitti. Ama şu an güzel gidiyorum. Özelliklerimle hepsi duruyor canlar. Aşırı iyiyim. Birileri bana oynamazsa benim üzerime özellikleri sonradan kullanacağım. Bu ne?
Oynamayın üstümüze.
Portal açtım, öne geçtim.
Aa, o demek ki maymun da aynısını yaptı.
Aynen portal açmış. Böyle böyle özellikler varmış.
Onlar ne kadar geride?
Şu an bakayım. Bakamıyor. Bakabiliyor.
Bakamıyorum. He.
Bayağı gerideler. Bir dakika özelliklerim.
Tamam, ben bayağı ışınlan.
Ay şunu E ile geçmem lazım. Kalkan açtım. Şuna da inşallah kalkan denk gelsin.
Ay ya son anda ama ya.
Son anda nasıl denk geldi? Şu maymuna biraz üzerine oynayayım istiyorum.
Ah.
Kalkan açtı mı? Açmadı, yavaşladı. Bir de ben saldıracağım canlar.
Çabuk olursan.
Sen ne yapıyorsun? Heh, ne oldu ne oldu ne oldu? Önden gidiyorum. Bir daha saldıracağım.
Hadi ne olur ya. Ne olur bir kere ya.
Bir daha saldıracağım. O maymuna bir daha saldıracağım. Hayır ne olur yavaş.
Hayır. Hayır ya. Yine ikinci olduk.
Aynı anda geç.
Hayır ya.
Aynı anda geçtik aslında ya.
Yine ikinci olduk biz.
Aynı anda geçtik gibi oldu. Saniye. Canlar biz 1 dakika 21 saniye 41 saliseyle bitirmişiz. Aramızda 30 salise var. Bir saniye bile yok.
Otur. Otur.
Bir saniye bile yok.
<laughs>
Yeni bir bölüm başlıyor. Bunda artık birinci oluruz diye düşünüyorum canlar.
Lütfen.
Güzel. 3 kere ikinciliğimiz, bir kere sonunculuğumuz. Ama ben E'yi kullanmak istemiyorum ya. Başta bir yavaşlatsalar da aradaki farkı alırım. Bana gelmez herhalde. Güzel, bana vurmadılar. Bunlar birbirlerine takılsınlar. Ben kendi onlara saldırma gücümü de kullanmayacağım. Bekleyeceğim. Güzel. Birini en azından yavaşlatabiliyoruz. Kendimizi hızlandıramasak da.
Ya şu Ice Pilot.
Şu bana denk gelmesin. Bana denk gelmesin. Çok güzel.
Hayır lütfen.
Şu an aşırı iyiyiz canlar. Özelliklerimizi de kullanmıyoruz. Kimse de bize saldırmıyor.
Koştu gidiyor.
Çünkü onlar birbirleriyle özelliklerini...
Koştu gidiyor. Öndekini vuruyor.
Bana gelmez. Bana gelmez. Bana geldi ya.
Bana gelmez deme.
Bana aynen öyle.
Gelebilir.
Bana gelmez demeyeceksin.
Ya yine sonuncu olacaksın ya.
Gelebiliyor canlar. Şu an sonuncu değilim. Portal açtım. Çok iyi oldu. Ay buna çarpmayayım. Bir, şu bana füze.
Hayır, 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 hayır.
Erken mi açtım? Çok erken mi açtım? Ha, erken açmamışım. Güzel. İnşallah biri daha saldırmaz.
Ben ya kendi kendime.
Şu da denk gelmedi. Şu an aşırı iyiyiz bence canlar. Bakalım.
Çok iyi. Heh, ona denk geldi.
Ona denk gelmesi, onlara denk gelmesi çok güzel oldu.
Heh, ona da denk geldi. Heh, çok iyi oldu. <laughs>
Bugün kesin birinciyiz. Bugün kesin birinciyiz. İnşallah erken konuşmamışızdır.
Emin misin?
Güzel, birine ice koyduk. Ön önde gidenlerden birine. Yani biri portal mortal açmazsa canlar şu an iyi seviyedeyim bayağı.
Ya o portakal bize açılsın lütfen. O ya kim?
Süper. Ay şeye basmayı unuttum.
Açsana E'yi.
E'ye sonra baksana şuna, bir daha açacağım E'yi. Süper süper ama fena seviyede değiliz canlar. İnşallah bastırıp gelen yoktur. Bana atmazsınız değil mi? E atamıyorum. Ben şu an kime atarsam atayım birinci oldum bence.
Ya uydurma.
Şu an aşırı iyiyiz canlar. Ben basıyorum gaza.
Yine biri.
Bastım gaza vallahi. İnşallah biri portal mortal açmaz.
Kobidik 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 gelir. <laughs>
Birinci mi bitireceğim? İlk defa birinci bitirdik canlar. <laughs> Ama ben ne dedim?
Çok iyi.
Video bitmeden birinci bitireceğiz dedim canlar. Bence oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik.
Evet.
Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.